Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle şimdi pofidik poğaça yapacağız. Aynı pastanelerde yediğiniz gibi. İçi yumuşacık, kocaman, kabardıkça kabaran mis gibi poğaçalar yapacağız. Bunun için bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, iki tatlı kaşığı kuru maya ve bir yemek kaşığı şekeri on dakika beklettik. Ben tariften önce beklettim. Siz de bekletirsiniz. Devamında bir yumurta akını koyacağız. Bir yumurta sarısını üzerine koyacağız. Bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı yağ ve aldığı kadar un koyacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, yoğurmaya başlayalım. Yumurta akını da koyalım. Sarımızı ayıralım. Tuzumuz. Unumuzu azar azar ilave ediyoruz. Biraz ele yapışan bir hamur olacak arkadaşlar. Hamurumuzun kıvamı bu. Biraz hafif ele yapışan bir hamur olacak. Hamurumuzu yoğurduk. Üzerini streç filmle kapladık. O da evin odasına göre değişir. Mayalanana kadar en az bir saat bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz kabardı gördüğünüz gibi. Şöyle söndürelim. Toparlayalım biraz. Çok güzel arkadaşlar. Lastik gibi, oyun hamuru gibi oldu böyle. Çok da havası duruyor içinde. Ben çocuklarım seviyor diye kaşarlı ve sucuklu yapıyorum. Siz isterseniz peynirli, maydanozlu, zeytinli, patatesli, aklınıza ne gelirse hepsiyle yapabilirsiniz. Böyle hafif mandalina büyüklüğünde parçalar koparıyoruz. İçine biraz sucuk, biraz kaşar. Şekli de istediğiniz gibi verebilirsiniz.
Clap. Yo.
Arkadaşlar tepsi mayası da yaptık biraz bekleyip. Gördüğünüz gibi kocaman oldular şimdiden. Şimdi üzerini ister çörek otu ister susamla süsleyeceğiz. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum.
Şimdi önceden ısıttığımız fırında iki yüz derecede kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fırından çıktı poğaçalarımız. Hepsi pofidik pofidik. Bir misafiriniz geldiğinizde hemen yapınız. Tadı da çok güzel. Tadım aşamasını da gösteriyorum. Gördüğünüz gibi kaşarlar uzuyor ve çok, hala sıcak. Çayımı da koydum ben. Yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.